Abi 20 yaşındayım. 13 senedir çalışıyorum. Ne tarz hikayeler ve insanlar tanıdım. iletişim kurabildiklerimle birebir yardım ettim. Ama kız arkadaşıma ve kendime edemedim. Kız da gitti. Ben de ne haldeyim hiç bilinmez. Ne olacak halimiz abi? Şimdi mu beni gene. Bayıyor sonra insanlar. Siz nasıl anladınız? Yani... Ergenliğe girdiğinizi nasıl fark ettiniz? Nasıl anladınız? Şimdi öncelikle ergenlik dönemini geçmiş insanlara soruyorum. Munan'la. Ergen falan <laughs> dermişim. Sarımcıkta izleyince sinirleniyorum. Bayağıdır izlemiyorum ben yani ne dönüyor ne konuşuluyor bilmiyorum ama masa üstü yakıyor tabi lan temizledim gözünüz yanmasın. Yani dedi. hal şeylerim <laughs> davranışlardan ilgi ilgiye gelemiyorum hani sürekli sinirleniyorum falan agresifim yani bırakayım gideyim diyorum işte. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <laughs> Her şey <laughs> ya yani bilmiyorum. Yani çevremdekiler anladı ben anlamadım. Çok sinirle, çok sinirle, e, e, konuşamadım. Kamyon devrildi diye bir tabiri vardır bilirsiniz. <laughs> Babama, e, babam onu söylemişti. Sabah uyandırmıştı beni. Oğlum senin de e, kamyonu... <laughs> Oğlum uyan senin kamyon devrilmiş. Böyle bir uyandırma stili var mı ya? Devrilmiş dedi. Ben o gün anladım ergenliği. <laughs> Ergenliğe girdiğim, ilme para geçtiği anda, çalışmaya başladığım anda, bir aşık olduğum anda. Almanya'da yaşıyorum. Teşekkür ederim. Dankeschön. Sesimin kalınlaşmasında. <gülüyor> <gülüyor> Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? 30 kere denedim, 31. de oldum. O zaman anladım. Ne oldu? Ergenliğe girdim. Efendim merhaba. Alev. Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? Aynı şeyi sordu amına koyayım. Ne değişti ki? <gülüyor> <gülüyor> Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? <gülüyor> <gülüyor> Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladın? <laughs> Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. <laughs> Dil paketi <bakediği> harbinde ya. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ne dedi çocuk acaba ya? Aranızda var mı Arapça bilen? Ne dedi? <laughs> Dayı bozuldu çünkü. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Dinlediğim salak salak şarkılardan. Ne dinliyordun mesela? Siz efendim ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Aptal aptal hareketler yapıyordu. <laughs> yeyle, piçiktum, ufacıktum, pop, ufacıktum. ee, sürekli sinirleniyordum, bağırıyordum, çağırıyordum oradan anladım. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Vallahi abla e, rüyamda anladım o ergenliğe girdiğimi. Vallahi çok garip oldu işte. Söyleyeceğim bir şey. Ya Ergenlik sadece öyle bir şey değil ki ya. Oğlum siz nasıl anladınız ergenliğe girdiğimi? Bir söyleyin bakayım. Ben anlatacağım size ergenliğe nasıl e, girdiğimi. Hatırlıyorum. 30 kere de dedim. <laughs> Yok öyle değil. Rüyada diyor herkes. Allah belanızı vermesin. bitti taşak geçmeyin ya. Cidden bir cevap verin. Saç sakal anlamadım. Daha girmedim mi? Sivilce. Mesela ben de hiç sivilce olmadı. Olgunlaştım. Ergenliğe girdiğinde olgunlaştın. Düşünce yapısı, davranışlar. Mantıklı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Tamam birincisi sivilce. İkincisi isyankar ve aşırı sinirli olma. Ona karışmayın. Ben böyle yapmıyorum. Falan gibi tripler. Tamam. Okey. Bel altı durumları. Niye sadece erkekler konuşuyor ya? Ses mi? Ses değişimi? Küçüklüğümüzden beri olgunduk abi. Hiç anlamadım nasıl gildir. Yani hiç çocuk olmadım diyorsun. I am Paul. Boy uzaması. Aileme karşı asi oluşum. Peki bunun sonradan ne kadar boş bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ben de isyankardım ha evde. Hormonlar abi bir anda coştu enerjim bitmedi. Annemin benden bıktığını onu çok sinirlendiğim zaman bıktığını onu çok sinirlendirdiğim zamanda. Kadın benden bıkmıştı huysuz ve sinirli biriydim. isyankar ve bilmiştik. Biz arada kaynıyoruz çünkü. Püşra. Ya ben burada e, vücudunuzdaki değişikliklere çok takılmadım. Hani gerçekten davranış anlamında işte beskok. Ergenliğe girdiğinde ne hissettin? <laughs> Allah Allah adam iş adam hiçbir şey cevap vermiyor. ne zaman girdin diyorum ben yok bu, bu konu bende yok. Ahmet Klav <laughs> Müslüm Baba dinlemeye başlayınca anladım. Tamam ya temelinde anne ve babaya ee, bir trip atma, atar yapma durumu oluşuyor. Reg, regli adet dönemi yani. Östrojen fazla ve sinirlilik hali. Babamın evi geçindirmek için neler yaptığını anladığımda ergenlikten çıktın. şey yok buna dair. Biraz Hala şaşırtıcı Rüyamda yani. Garip garip şeyler gördüm. Yani normal sesimin değiştiğini fark ettim. Yüz şeklinden sakalarım çıktı falan filan. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Hareketlerimden. Yani böyle herkese bağırıyorum. Çok sinirleniyorum. Öyle. <gülüyor> <gülüyor> bu bu, bu troll Dinle. belli. Ne? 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 Abi yurtta kalırken yataktayken böyle sabah uyandığımda arkadaşlarımın bir şaka yaptığını zannettim. Sabah kalktığımda her yerim sıra sıklandı. E sabunu falan sıktıklarını zannettikten sonra. Abi ne sabunu ne? Uyandım baktım böyle her yerim bembeyaz beyaz. Öyle anladım abi. Biz ergenliğe girdiğimizde anne evindeyken hep bahçe işleriyle uğraştık. Bahçe işi. Çiftçilik. Aa, hayal ettim. yapıyorduk, hayvancılık besliyorduk. Yani ya. tuhaf bir duyguydu, zordu ama. Mesela ne gibi değişiklikler oldu hatırlıyor yani, musun? Tabii ki göğüslerim büyüyor, yüzün kızarıyor, utangaçlık, çekingellik falan böyle bu şeyler oluyor. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <laughs> <laughs> Sivilcelerden <laughs> ben. Sevgili yapmaktan. Sevgili yapınca. Ben sevgili yapamam. Birini severim, beni sevdim ben ondan uzak dururum. Yedinci sınıfa geldiğimde. Ya. <laughs> Biri beni sevince ben onu sevmiyorum ya. Aa, böyle... Arkadaşlarımla kavga etmeye başladığımda falan bir de yüzümde sivilce çıktığında. Ee, açık söyleyeyim mal mal hareketler yaptığım zaman anladım her <laughs> İşte bak en güzel tanım bu arkadaş yaptı. Mal mal <laughs> mal davrandığım zaman anladım. Geçliyim. Ya evet gerek stripler, kendini dışarıya gösterme çabası falan filan. Yani ergenliğe gittiğimi bir bana sevgilense direkt üzülürüm, direkt köşeye çekilirim falan. Saçma sapan hareketlerim vardı. <laughs> Saçma sapan. Duygularımı kontrol edemediğim zaman. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Anlamadım valla. <laughs> Daha önce yapmadığım şeyleri yaptığımı fark ettim. Normal herkesin yaptığı şeyler. Niye herkes o soruyu durunca gülüyor? Çünkü işte ergenlik deyince akla direkt şey geliyor yani. yok ereksiyon oldum. Yok bir Kılav, Ergenliğe ne zaman girdin? 13. 13 yaşında. Gel bakayım gel. Gel. Gel dur bakalım, Bir ergen yanıma aldım şimdi. <laughs> ha giy onu da. Sen fanboy musun bu tişört ne? Abi el diye bir adam varmış. Ee? İzledim biraz sevdim anımanı anlatıyor. <laughs> tişört satıyormuş aldım. Harbi ha. mi? Ha. Oğlum bu tişört bana olmadı. Yalnız şey gibi ha güzel güzel <gülüyor> duruyor <gülüyor> ha. Güzel <laughs> ha satak mı Şşt ha bunu? 10 lira. Kaç? <laughs> bu numuneydi ya yapacaktık ya bir ara. Ergenliğe girdiğin kaç sene oldu ergenliğe gireli? Aşağı yukarı 7-8. Beni tanıdığınız zaman ergendin. Aynen 17 yaşımda tanıdım seni. Yok evet. biraz daha büyümüşsün neler hissettin ergenliğe? İsyan var mıydı evde böyle? işte ailene karşı. Vardı bir de şey, şu benim en çok çektiğim oluyordun ya. O hala oluyor. Şu an o kadar değil. Hani ses geçişi. Ha sen normal hıhlamaktan bahsetmiyorsun. Sesinin bozulmasından. Sesim değişiyor. Benim sürekli detone olmam gibi arkadaşlar. Onun onun hali oluyor işte. Aldım aldım daha 30'a satar, 30 veren var. Var mı arttıran? 50 veririm diyor biri. Ben Tuka'nın tanımında daha ünüdeydim. Bunu anla sen de o zaman diyetisyen değildin. Ünüdeydin beni zayıflatmaya çalıştın 25 kilo aldım. Bu nasıl bir yöntem ya? Ben şimdi 21, 20 yaşındayım. Tamam. Ve hala ergenlikten çıkabildiğimi düşünmüyorum. Doğru çıkamazsın da. Hı hı. Millet ne diyor peki? Videoda mı? Ha. Vallahi biri diyor kamyon devirmişim sabah diyor sabun, sıvı sabun döktüler diye şaka yaptılar sandım diyor, iğrenç kızlar genelde işte triplerdeydim diyor bilmem daha duygusallaştım diyor. Erkekle kadının farkı burada bak. Vallahi Diğerleri ya. böyle sağ rüyalarımda neler gördüm memikler falan gördüm diyor. Kızlar kibar bak ne güzel. Saçma. Ee, bir sabah uyandığımda. Işte, herkes bir sabah uyandığında ergen olduğunu anlıyor. İnsanını fark ettim. Öyle. Saçma. Her gün ağlamaya başlamıştım. <laughs> um. Benim ergenliğe girmem çok saçma bir şekilde oldu. Yani benim hayatımdaki her şey değişmeye başlamıştı. O yüzden ben ergenliğe girdiğimi fark etmem. Seneler sonra. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Kız arkadaşımın evini taşlamıştım. Öyle bir olay olmuştu. <gülüyor> <gülüyor> Büyüdüğümü anlamıştım. Yani zamanla her şeyi kavramaya başlamıştım aileyle ilgili. Psikolojik Arkadaşım o. psikolojik olarak her şeyi kavruyorsun. Sakal çıktı. Ondan sonra bu bilen çıktı. Oh. Ergenliğime ne zaman girdiğimi artık hatırlamıyorum ki aradan 50 yıl geçti neredeyse Ağabey. tabii şu an kızım 15 yaşında Doğru. neler değişti onun? varoluşunun farkında biz... kendi kararlarını <laughs> uygulamak istiyor Doğru. bizden çok onun kararları maalesef geçerli artık günümüzde yani ben kendi kızım adına evet memnunum yani kızımı geleneklerimize göre yetiştiriyorum ne bir asi olacak inşallah ne de çok gelenekçi olacak benim için annem çok değerli onun gibisi yok küçük yaşından şu yaşıma kadar her her zaman yanımda oldu. Hiç beni bırakmadı. Zamanla böyle vücudunda bir şeyler değişmeye başladı. Zihinsel ve fiziksel olarak değişimler olmaya başladı. Efendime söyleyeyim farklı bölgelerde tüylenme gibi. Kafa yapısı değişiyor insanın ilk başta. Sesimiz de kalınlaştı. Yani çocukken bir cılız çıkıyordu. Bir gün yattım bir uyandım sesim kalınlaşmış. Ergen niye girdiğinizi nasıl anladınız? Harbiden öyle oluyordu ha. Bak ben de hatırlıyorum o ses değişikliğimi. Yani normalde böyle ne falan bir anda selamun aleyküm. Tabii benim salak içtiğim sigaradan dolayı da sesim biraz değişti sonradan. Bu kadar kart tok sesim yoktu yani. Annemle oturup sohbet ettiğim zaman anladım galiba. İlk defa benimle konuşmaya başladı. <laughs> Durduk yere kavga çıkartma, aileye sorun çıkartma. Ne bileyim eşyaları falan kırmaya başlama. Yani ondan Oo. sonra ergensin dediler zaten. Zamanı geldiğini anladım ve kendimi kötü hissetmeye başladım öyle oldu. Nasıl anladık? Ömer nasıl anladın? Kanki gel ya. Arkadaş da gelsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Ama Nasıl anladım? Sivilceler çıktı. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok iz... Türkçe, Türkçe olarak çeviren çocuk seni de unutmayacağız. <laughs> ne videolar seçmişler bakıyorum şimdi. TV yarışma geç.